Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki sınav ertelendi arkadaşlar. YKS sınavı ertelendi. Ben de burada olay YKS ertelendi diye başlığımı attım. Peki niye bu başlığı attım? Şimdi ben bunun detayına giriyorum arkadaşlar. Olay YKS ertelendi dedik. Şimdi öncelikle bu fırsatı kaçırma demişim. Beni Instagram'da Mehmet Hoca TYT Türkçe'den, YouTube'da Mehmet Hoca TYT Türkçe'den takip etmeyi unutma önce. Çünkü burada paylaşımlarım var Instagram'da özellikle. Bu fırsatı kaçırma demişim. Arkadaşlar bizim eksiğimiz olabilir. Bu eksikleri tamamlama adına bizim daha rahat bir ortamda hazırlanabilmemiz adına sınavın süresinin uzaması bizim için bir avantajdır arkadaşlar. Neden avantajdır? Eksiklerin varsa eksiklerini tamamlayacaksın. O fırsatı vardır. İkincisi, diyelim ki zorlandığın bir konu var. Yani 3-4 konu var. O konular ya şurada şu kadar kaldı. Ben nasıl yetiştireceğim kaygım varsa işte bu tam sana şifa olacak zamandır. Hızlı bir şekilde eksiklerini kapatma fırsatı verir. Bu fırsatı yani kaçırmayacaksın. Ama fırsat bizim için fırsat da, peki fırsat için önce ne yapmamız lazım? Fırsatı nasıl değerlendirmemiz lazım? Kazanacağına olan inancını arttırma zamanı şu an. Şu an bak beni dinlediğin an budur. Niye budur? Arkadaşlar kazanacağına inanmazsan kazanamayacaksın biliyorsun zaten. O zaman kazanamazsın bu işi. Kazanacağına olan inancını arttırma zaman. Sınav ertelenmiş olabilir. Sınav isterse 3-4 ay sonra olsun. Yani 3-4 ay Haziran'da değil de Eylül'de olsaydı fark etmez. Sen kazanacağım diyorsan, inancın var diyorsan yaparsın bu işi. İş sende bitiyor. Sen kazanacağım diyorsan, ben bu kalemi sıkıca tutabilirim diyorsan, hiç bırakmam diyorsan, işte tam bu sınavın ertelenmesi senin işine çok yarayacak demektir. Ne yapıyoruz? Kazanacağımıza inancımızı arttırıyoruz demiyorum. Çok arttırıyoruz diyorum. Bu birinci maddemiz. Şimdi şu anda çalışmayı bırakmak sana yakışmıyor. Şu anda çalışmayı bırakmak sana yakışmıyor arkadaşlar. Böyle demişim. Sana yakışmaz. Ya ki o kadar emek harcamışsın. Haziran'da olacakmış gibi. Çalışmışsın, etmişsin. Şimdi bir bahar geldi, bir şey oldu diye çalışmayı bırakmak yakışır mı sana? Bu kadar mücadele azmin varken bir hayal et kendini ya. Eylül'den itibaren, Ağustos'tan itibaren nasıl çalıştın? Buraya kadar getirdin. Buradan sonrasını bırakmak olur mu? Yolu yarıladıktan sonra yolu tamamla. Bu sınavda gereken neyse yap. Şampiyonluk kupasını da al. Almak sana yakışır. Burada sana çalışmayı yarıda bırakmak kesinlikle yakışmaz. Unutma bunu. Çünkü sen kazanacağına inanmış bir insansın.
Sen istediğin üniversiteyi hedefliyorsun. Onun için çalışıyorsun. O zaman sen ne yapacaksın? Rakiplerin çalışıyorken sen de çalışacaksın işte. Unutma ki işte bu zamanda tam çalışmaya devam eden insanlar bir yerlere gelir. Fedakarlık yani yapmak lazım. Unutmuyoruz bunu. Şimdi ya hocam fırsat var da ne yapabiliriz diyorsan ben şunu öneririm. YKS kampı demişim, yapabilirsin. Ne demek istemişim? Arkadaşlar eksikleriniz varsa bir iki haftalık kamp yapabilirsiniz. Yani mesela Türkçeden cümlenin ögeleri dersin. Matematikten işte rasyonel sayılar dersin. Tarihten Osmanlı kültür medeniyet dersin. İşte kimyadan şu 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 dersin. Bir eksik konularını tamamlarsın. Öyle bir fırsat gör. 2 hafta boyunca bunu ayarlayabilirsin. Ya da 2 hafta boyunca hocam ben tekrar yapmak istiyorum. Zorlandığım konular var. Tarih gibi mesela. Edebiyat gibi. Tamam, tekrarını da yap. Ama eksiğin varsa eksiğini de tamamla. Ama ben sana tavsiyem eksiğin varsa önce eksiğini tamamlamaya bak. Kamp yap, kamp. Hem konuyu bitir, soruna geç. Mesela diyelim ki Osmanlı Kültür Medeniyeti sorun var değil mi? Konuyu bitirdin. Hızlı bir tekrarını yaptın. Ondan sonra hemen soruya geç. Bırakma. Unutmayalım, kamp önemlidir bizim için. Kamp sana fayda getirir. Kampı hiçbir şekilde unutmuyoruz. Eksiklerimizi tamamlama veya eksik konularımızı, yani eksiklerimiz derken şöyle konularımızı tamamlarken bir de tekrar niyetinde istersen yapabilirsin. Ya da şöyle yapabilirsin istersen. Bir hafta eksik konuları ayırabilirsin. Bir hafta tekrar da ayırabilirsin. 2 hafta sana bir tekrar yapma şansın olursa böyle 2 hafta tekrar yaptığın zaman sen bu işten kazançlı çıkarsın. Unutmayalım ki üniversite sınavı aklında olan bilgi ölçer. Senin sınavda hatırlamanı ister. Burada hatırlayamadığın zaman o kolay soru, ya ben bu soruyu boş bıraktım. Ben hiç aklıma gelmedi. Halbuki çok kolay soruydu diyebilirsin. Bunu dememek için iyi bir şekilde kampı yapmanı öneriyorum sana. Kamp dedik ama bu zamanda arkadaşlar genel bir geçer bir şey vardır. Sadece bu zaman için değil. Eylül'den itibaren plan yapmak zorundasın. Planı yapmak zorundasın. Plansız gitmez bir hayat. Ben ya bugün tarih çalışayım, öbür gün edebiyat çalışayım, o gün şu, ya gün belli değilse, saatin belli değilse seni gevşekliğe iter. Unutmayalım. Bizi saatler, soru sayısı ve günü gününe yapılan bir plan ayakta tutar. Niye?
Çünkü plan yaptığın zaman çok çalışmanın meyvesini o zaman alabilirsin. Mesela Türkçeden hangi konuyu bitireceğini biliyorsundur. Tarihten şunu biliyorsun, matematikten şunu biliyorsun, geometriden şunu biliyorsundur. Hangi konu hangi gün biteceğini sen biliyorsundur. Bazen ara sıra bile bitmeyen olabiliyor konunun uzunluğuna göre. Ama genel olarak konular biter o günde. Sen onu yapmazsan ne olur? Ya Türkçe'de bitirmen konudan gereken, ya boş ver, ben Türkçe çalışmıyorum dersin bu sefer. Ya tarih tamam, tarihe başka zamana şey yaparız, bu dersi çalışayım. Olmaz. Planı yap, çalışmayı karşı istekli ol. Bak o zaman senin işin daha çok kolaylaşır. Görürsün. Şu zamanda plan yapmak zorundasın. Planın zaten vardı. Ama şu anda gerekirse tekrar bir plan yapabilirsin. Nedir? Eksik planı olabilir. Nedir? Tekrar planı olabilir. İşte nedir? Şu deneme ile ilgili eksikleri belirleme, onun adına plan yapıp konuyu çalışma, o da olabilir. Sen konuları erken bitirmişsin. Her şartta olabilir ama kamp yapmak istiyorsan, çalışma istiyorsan planın olmak zorunda. Haziran'a, Temmuz'a kadar planı olmak zorundadır. Bunu unutmayalım. Plansız hiçbir şekilde yola çıkılmaz. Sen haritasız bilmediğin bir yere gider misin? Gitmezsin. O da hesap. Plan çok önemlidir bizim için. Güçlü hafıza için not tut dedim. Arkadaşlar, hafızan ne kadar güçlü olursa, yani sen çalıştıktan ne kadar çok hatırlarsan, formüller olsun, bilgiler olsun, ne olursa olsun hatırlarsan o kadar avantajlısın demektir sınav. Sınav unutmayalım. İki aşamalı yapılıyor bu sınav. TYT, AYT şeklinde. Şimdi TYT'de Türkçeyi yaptın diyelim. Ya, matematikten de yaptın. Sosyalden mesela. İşte diyelim ki yani sen sosyalden hafızan güçlü değilsin. Sosyali boş bırakırsın bu sefer. Olmaz. Ya da AYT'ye geldin tarihte. Hatırlamıyorsun. Ya neydi bu? Şu neydi acaba? Diye düşünmeye başlıyorsun. Bunu düşünmemek için hafızan için not tutacaksın. Niye biliyor musun not tutmak zorundasın? Sıralamanı seni çok etkiler. Nasıl etkiler dersin? Ya sen hatırlayamadığın bir soru senin önüne birçok insanın geçmesi demek değil mi? O insan yapanlar. Ama sen o soruyu yaparsan senin yapamayan insanların birçok önüne geçersin değil mi? Sıralamada senin açından iyi olur. Peki not tut derim. Mesela bunu ne yapabilirsin? Şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben şöyle bir kağıt göstereyim. Buraya notları yazabilirsiniz. Ufak kağıtlara. Bunu karşınıza asabilirsiniz veya böyle sıra halinde üçer beşer sayfalarında böyle zımbalayarak da şey yapabilirsiniz. O şekilde işinize yarayabilir. Yani burada kağıtlara küçük küçük not almanız sizin yararınızadır. Niye biliyor musunuz arkadaşlar?
Hafta sonu bir gün ayırırsınız bir yarım saat, bir saat. Bu not tuttuklarınızı bir okursunuz her hafta. Okursunuz, okursunuz, okursunuz. Ya denemede çıktı. Saniyede yaparsınız belki de. Bakarsınız ya kısa, ya tamam ben bunu hatırladım dersin. Çok rahat bir şekilde. Arkadaşlar o yüzden not tutmak çok önemlidir. Sınav bizim bilgimizi ölçer. Yorumlama gücümüzü ölçüyor ama bilgi de çok önemli. Şimdi ben birazdan Türkçe'ye geleceğim. Türkçe'de neden not tutmanın çok önemli olduğunu da anlatacağım sana. Ama sen her derste not tutma ufak ufak böyle karşına asman, işte zımba halinde tutman, deftere veya yazman, bu senin işine çok yarayacaktır. Ha, böyle bir şeyle uğraşmak istemiyorum diyorsan şöyle bir şey yapabilirsin. Şöyle cep kitabı alabilirsin. Cep kitabı. Böyle küçük cep kitabı her yerde istediğin zaman okursun gece yatmadan. 3-5 sayfa oku. Hangi dersten istiyorsan. O senin açından iyi olacaktır diyebilirim. Arkadaşlar o yüzden not tutmayı hiçbir şekilde unutmuyoruz. Not tutmak hafızayı güçlü tutar. Senin sınavda soruyu yapmanı kolaylaştırır. Ve senin için özgüven arttırıcı bir çalışma olmuş olur. Niye biliyor musun? Bilmediğin çok şeyi tekrar etme fırsatı verir. Küçük kağıttan not tuttuğun için. O da ne olur sana bir güven verir. Anlaştık mı arkadaşlar? Ha ben böyle tekrar ediyorum. Unutma şansım daha az diye. O yüzden güvenli olursun. Evet arkadaşlar, not tutmayı unutmuyorsun. Peki geldik. Türkçe için ne yapmalıyım hocam? Şurada sınava aylar kaldı. Şimdi paragraf çözmeyi bırakmayacağız arkadaşlar. Paragraf bizim kalbimiz. Türkçenin yarısının, hatta bazen yarısının fazlası geçiyor. Paragraf çözmek, o soruları yapmak seni bir adım öne geçirtir. Türkçe'de. Yıllardır ortalamalara baktığın zaman 16-17 net arası gidiyor Türkçe. Bazen 14'e 15'e de düştü olmuş. Dur diye hatırlıyorum. Öyleydi diye hatırlıyorum. Arkadaşlar millet 16 net yapıyorken sen paragrafı şöyle adam gibi bir yapsan, üzerine düşsen, çözmeyi bırakmasan, o sınavda Türkçe'de ne olur? %50'sini yapmış olursun. Hatta %50'den fazlasını. O zaman paragraf çözmeyi bırakmayacağız. Unutmayalım ki milletin en çok zorlandığı Türkçe'de paragraftır. Sen paragrafı hallet, sıralamada bir adım öne geçer ve istediğin net için Türkçe zor bir ders değil. Senin 35'leri rahatlıkla yapabilirsin emek sarf ettiğinde. Ama paragraf çözmeyi işte bırakmaman lazım bunun içinde. Paragraf çözmeyi bırakmıyoruz. Çünkü yapamayan, zorlanan çok insan var. O yüzden senin önüne geçmen lazım.
Dil bilgisiyle eksiklerimiz varsa tamamlayacağız arkadaşlar. Mesela zorlandığın konu nedir? İşte sözcükte yapıdır belki de. Bununla ilgili bolca sorumuzu çözeceğiz. Konu tekrarımızı yapacağız. Gerekirse ufak kağıtlara not alacaksın. Dil bilgisini aklımıza tutalım. Arkadaşlar dil bilgisine zorlanan çok insan var. Çok. Çok var. İnanın ki ben kime sorsam yani şunu dil bilgisinde yapamıyorum diyor. Zorlanıyorum diyor. Arkadaşlar inanın zor değil. Sadece ön yargıdan herhalde kaynaklanıyor diye düşünüyorum ben. Yapamam. Birkaç soruda yapamadım. Hemen yapamam. Ben zorlanıyorum. Arkadaşlar Türkçe dil bilgisine uzun süre görmemiş, üzerine durmamış insanlar ilk başta da zorlanır. Ama zamanla bunun üstesinden gelir. Unutmayalım arkadaşlar, dil bilgisiyle ilgili eksiklerimiz varsa biz tamamlıyoruz. Cümlenin ögelerinde eksiğin varsa tamamlıyorsun. Ha diyeceksin ki sözcükte yapıyor geçtim ses bilgisi. Hocam ses bilgisini göremiyorum. Zorlanıyorum. O zaman ne yapacaksın? Yavaş yavaş okuyacaksın soruyu. Zorlanıyorsan. Yavaş yavaş okuyup öyle deneyeceksin. Ama bunu önce testte yapacaksın. Bunu oturtacaksın. Kendin yapmaya başladığını gördüğün an artık ondan sonra hızlanmaya başlayacaksın. Anlaştık mı? Dil bilgisi eksiklerimiz varsa tamamlayacaksın. Dil bilgisi birçok insanın yapamadığı kısım arkadaşlar. Bakın paragrafla dil bilgisi arasında fark ne biliyor musunuz arkadaşlar? Paragraf hiçbir bilgi gerektirmeden yapılabilen bir şey. Bakın herkesin yapabileceği seviyede olan bir şey. Dil bilgisi herkesin yapabileceği seviyede değil. Niye seviyede değil biliyor musun? Ezber lazım, bilgi lazım. O bilgiyi bilmesen yapamıyorsun bak. Yani herkes çalışırsa yapabilir bunu. Ama öbürünün çalışırsa yapamıyor. O zaman sen bunu çalışmak zorundasın. Çünkü yapamayan o kadar çok insan var ki. İnanın ben size şunu söyleyeyim. Ses bilgisini sordum bir öğrenciye. Ses bilgisini ben yapamıyorum dedi. Arkadaşlar bakın ses bilgisi aha da gitti. Ama her yıl soru geliyor oradan. Değil mi? Ha, o zaman eksiklerini tamamlayacaksın. Sen Türkçe'de 35'i rahatlıkla görebilirsin. 39'u 40'ı da görebilirsin. Sen 30 netin üstü rahatlıkla yapabilirsin. Emin ol, korkma. Cesur ol. Türkçe sana daha çok yaklaşacak sınavda. Rahat ol. Tamamlıyoruz eksiklerimizi. Şu konuları adın gibi bil demişim bak. Şu konuları adın gibi bil Türkçe'de. Bunlar her yıl sınavda soru çıkıyor. Nelermiş peki?
Sözcükte yapı nasıl çıkıyor biliyor musun? Sözcüğün türü farklıdır. Aşağı hangisinin sözcüğün türü isimdir, fiildir. Ya da aşağı hangisinde altı çizili sözcüklerin yapım eki almamıştır, çekim eki almıştır gibi sözcükler çıkıyor. Ama sözcükte yapıyı biliyoruz. Sözcük türlerine geldik. İsim, sıfat, zamir, zarf. Ya her sene soruyor ya. Neredeyse sınavda ya. Her sene ya. Sormadığı bir dönem hatırlamıyorum ben. Sana veriyor. Ya işte diyor ki bir ekmek aldım diyor. Öbüründe de diyor ki işte bugün dükkana bir adam geldi diyor. Ya orada bir ekmek demiş, sayı sıfatı. Sen hemen orada sözcük türüne sıfat olduğunu yazacaksın. Ya diğerinde de aynı şekilde. Yani türü neyse bulacaksın. Sözcük türleri geçen yıl geldi. 2018'de geldi. Geliyor arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bak bu sözcükte yapı, sözcük türleri garanti soruya geliyor. Cümlenin ögeleri. Arkadaşlar ÖSYM'nin vazgeçtiğini hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ben yani. Sormadığı bir sene var mı? Ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Cümlenin ögeleri zor değil arkadaşlar. Cümlenin ögelerinde bak bilmen gereken ne biliyor musun? Yüklem. Yüklemi bilmen lazım nasıl bulunduğunu. Yüklemi bak birçok insan yüklemi yanlış yapıyor. Bana bir öğrenci soru getirmişti. Şunu şöyle yapmış. Yardım etti yazıyor sonunda. Cümlenin sonunda. Hocam dedi ben bu soru yanlış çıkıyor dedi. Ya ben bakıyorum yardım nesne diyor. Etti yüklem diyor. Ya dedim ki birleşik fiiller, yardımcı eylemle oluşan birleşik fiiller ayrılır mı? Yardım etti orada direkt yüklemdir. O yüzden yanlış yaptın soruyu dedim. Bak arada farkı görüyorsun değil mi? O zaman yüklemi adın gibi bileceksin. Adın gibi biliyorsun. Yazım kuralları arkadaşlar, yazım kurallarını genel olarak hatlarla bilmemiz gerekiyor. İkilemelerin yazımı, büyük harflerin kullanımı yazımı, kısaltmaların yazımı, saatlerin yazımı olsun, bileşik fiillerin yazımı vesaire. Ama şurada şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Arkadaşlar benim de kendi Instagram'da paylaştığım yazım kurallarını, yazım kılavuzundan yararlandığım böyle kelimeler hazırladım. Aynı zamanda siz Instagram'da yazım kurallarından falan böyle takip edebilirsiniz. Orada mümkün olduğunca takip edin. Kelimeler şey yapın. Hatta internete hazır kelimeleri alın arkadaşlar. ÖSYM bakıyorsun sorabiliyor o tip sorular. İşte mesela şöyle söyleyeyim.
İşbirliği diyorsun değil mi? O sözcüğün yani bitişik yazılırsa yazım yanlışı. Değil mi mesela? Birçok şey. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şu. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Yazım kuralına gibi başucu diyorum mesela değil mi? Bu bitişik yazılırsa ayrı yanlış. Baş ucu ayrı yazılır mesela. Sen burada ne yapacaksın? Benim mesela sözlüğümden böyle hazırladığım yazım kılavuzundan işte listesini hazırladım sözcükleri bakabilirsin. Instagram'dan takip edebilirsin. YouTube'dan videolar seyrederek takip edebilirsin. Aman dikkat, yazım kurallarında ÖSYM en çok bize sözcüğün yazımını soruyor. Ve unutma ki tamlamalar olsun vesaire, bileşik isimle bileşik sözcükte bunları adın gibi bil. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Noktalama işaretleri her yıl sınavda çıkar. Ama bunu yapmak zor değildir. Sana şunu söyleyeyim. Ezber yapma. Türkçe'de ezber yapma. Sadece mantığını kavramaya bak. Ya mesela iki nokta niye gelir? Ben günlük hayatımda iki nokta niye koyarım? Ya açıklama yapmak için. Değil mi? Bitti bak, açıklama. İki noktayı niye koyarım? Bak iki nokta üst üste koyuyorum. Demek ki bir şeyi açıklayacağım. Ha, cümleyi gördün. İki noktayı biliyorsun. Üç noktayı biliyorsun. Bunları iyi bir oturt. Adın gibi bil. Çünkü sınavda bir soru garanti var. Belki iki tane çıkabilir. Belki. Ses bilgisi her yıl soru geliyor. Her yıl geliyor. Ses bilgisinde hangisinde hangi ses olayı yoktur şeklinde geliyor. Bunu unutmayalım. Ses bilgisini bilelim. Ama kelime gruplarından son yıllarda soru gelmeye başladı arkadaşlar. Özne sıfat tamlamasına oluşmuştur gibi. Özne işte isim fiil grubundan, isim fiil grubunu veriyor mesela. Bu özne hangisi isim özne hangi şeyden oluşmuştur, gruptan oluşmuştur diye sorabiliyor kelime grubundan. Arkadaşlar bu tip sorular çıkabiliyor. Kelime gruptan bir edat grubunu bil, işte sıfat grubunu bil, isim fiilimsi grubunu bil vesaire, bunları bilmemiz lazım. Bunları bilirsek bu işi kolaylaştırırız. Kelime gruplarda cümlenin ögelerle ÖSYM bağlantılı sorabiliyor. O yüzden bunları bilmemiz lazım. Peki biz toparlayalım o zaman. Sözcükte yapı adın gibi bilecek misin? Sözcükte türlerini, sözcük türlerini adın gibi bileceksin. Cümlenin ögelerini, yazım kurallarını, noktalama işaretlerini, ses bilgisi ve kelime gruplarını, bak kaç tane? 3, 7 tane yazmışım. Bunu adın gibi bil ya, sana soru çıkacak. Bak seni birçok kişinin önüne geçirtecek kısımlar. Ha, bunlarda zorlanıyorum hocam diyorsan benim bu konuların bazılarıyla ilgili, konularla ilgili çektiğim videolar var. Sen bu videolara bak. Orada o işi Allah'ın izniyle yapacaksındır. Diyorum.
Arkadaşlar, sınavlarınızda başarılar diliyorum. Cesur olun. Güçlü bir şekilde inanın. Emin olun ki çalışmadan vazgeçmediğiniz sürece Allah'ın izniyle istediğiniz üniversiteyi kazanacaksınızdır. Arkadaşlar, ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Çalışmanızda da başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.